Ay bakar mısın anne, çekirdekten ektiklerimi gösterir misin?
Te.
Bak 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 bak. Benim ektiğim çekirdekten ektiğim arkadaşlar. Ay bakın nasıl olmuş. Bak bak. O şeyi al bu tarafa ek. Bak olmuş.
Onu ekeceğim.
Çekirdekten ektiğim şey bakın.
Hadi gel.
Ay şaşırdım kaldım valla. Bunlar hep çekirdekten olma. Bak şu. Oradakiler de öyle. Bakar mısın nasıl bak.
Buradan geçeceğim Meliha, gel.
Ha. Vallahi billahi. Gördün mü çekirdekten olma? Hala da var.
Bir tane tabla şey var içinde.
Olacak o. Bak patlıyor, oluyor şeyde. Ay çamur var anne ama çamurlanacaksın ya.
Sen şuraya gel, çamur yok.
Şuraya yapıver. Şuraya şuraya.
Oradan. Oradan çek o zaman beri karşıda.
Ay ben çamurlanırım, ben oraya giremem ha. Vallahi arkadaşlar nasıl çekirdekten ektiğim şey bile oluyor. İşte hiç yediğimiz şeylerin çekirdeklerini biriktirmek lazım. Yağmur yağınca hemen ekeceksin. Sevap. Ne yapıyorlar ya? Bir gri bir gürültü kapatılacak.
Onu buraya ekelim Meliha.
He, ek ek ek. Vallahi o kadar iyi olacak. Bak çekirdekten ektiğin bak. Şöyle, bu böyle. Bak şunu da çekirdekten ektim. Şuradaki kırmızılı olan bir de bu. Bak gördün mü nasıl oluyor? Allah çok büyük ya Rabbim. Sen çekirdekten ekiyorsun da koskocaman ağaç oluyor yani. Bakar mısın? Yüce Rabbime Ramazan ayında çekirdekleriyle çıkardık. Şimdi orası çok köşeydi arkadaşlar. Buraya ekeceğiz.
Buraya çubuk sokmak lazım.
Ha. Şu bir ortala, şu çiçeği doğru ortala, çok da köşede. Ay ay ay. Çekirdekten böyle artık filizlendi. Şimdi ekiyoruz. Hiç toprağa öylesine soktuk çekirdeği.
Merhabalar arkadaşlar. Havanın Yaşam Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bak çekirdekten attığımız şeftali fidanı orada kenarda çıkmış. Şimdi ben de bunu ortaya alıyorum.
Hı.
Buraya ekeceğim inşallah şeftali olur da çocuklar yer, herkes yer.
Tutar. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Rahim, hadi bakalım.
Güzel güzel şeftali ol.
Olsun. Bunlar çünkü hep çekirdekten olma.
Evet.
Ay yüce Rabbim ne ekse onu veriyor. Ne ekersen onu biçiyorsun. Bak çekirdekten ektiğim çekirdekleri atmamak lazım. Biriktirmek. Bir yaz öyle hep biriktiriyorduk. Bir daha hiç biriktirmedik. Biriktirmek lazım.
Bak şunlar hep çekirdekten mesela şu kayısı mı erik mi? Şuradaki öyle, o kırmızı da öyle, şu da öyle. Ha şuradaki de öyle anne, bakar mısın? Gülün yanındaki de bizim ektiğimiz erik mi? Şurada kayısı mı? Nedir bu bilmiyorum, bakayım. Erik mi? Bu da çekirdekten ektik. Ne olduğunu ben de hatırlamıyorum. Erik, kayısı ve şeftali bol bol ekmiştim.